Hepinize merhaba. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber İstanbul'un manzaralarındayız. Ve yine gördüğünüz gibi ailem var.
Ve bir çocuk Türkçe marta kullanıyor. Makas atıp duruyor ya.
Kötü bir şekilde. Bakın arkadaşlar çok güzel bir yer burası.
Sinirlendim ama Muhammed.
Size de göstereyim şöyle. Bayağı güzel tekneler var.
Oo, çok güzel bir tekne bu.
Evet, büyük korsan teknesi. Her filmde olan.
Aa, ışık yanıyor tepede.
Hı. Aa evet.
Yanıp
Yanıp sönüyor. Evet. Arkadaşlar burada biz çok güzel bir yerdeyiz. Size şimdi yani anlatamam. Çok güzel bir yer. Enes gel gel gel. Gel Enes. Gel. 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 Gel.
Anne, baba. Oynayalım güzelim. Ben bir şey söyleyeceğim. Benimle gelin. Size böyle çok önemli bir şey söyleyeceğim. Elif oynasın diye burada park da var.
Şurada halı saha var, oraya gidelim.
Aa evet, halı saha var. Bizde top da var. Aa, halı sahaya gidelim lütfen.
Evet.
Aa bakın. Koşun, koşun. Koşun.
Arkadaşlar siz görmediniz belki ama Enes'i çok güzel çalımladım. Şöyle bir selfie. Bekle Enes. Hemen de önüme kırma ya. Geri dönek gel. Burada babam var. Burası arkadaşlar İstanbul Maltepe sahili. Hayır görmedim.
Şey. Sen koşma, yavaş yavaş, sakin sakin tadı çıkar.
Şöyle bir selfie.
Muhammed abi ön kaldıracağım.
Şöyle şöyle fotoğraf çeksem.
Ama ben çok ön kaldıramıyorum.
Muhammed abi.
Şöyle.
Sakin sakin hiç.
Muhammed abi.
Efendim?
Ama ben çok ön kaldırıyorum. Orada dur.
Tamam sen çek. Adına sen at.
Anne ben bir şey söyleyeceğim.
Hadi ön kaldır sen.
Takip et.
Hop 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 hop.
Ay ay.
Senin giderken kaldırman lazım. Neyse boş ver. Boş ver.
Anne takip et beni.
Ne kaç kişi kaldırdım ya.
Çok kaldıramıyorum. Bak ben bir şey söyleyeceğim.
Yürüyen insanlar var şu an.
Üzerinde can simit var.
Babam topu. Babam topu götürdü mü? Babam topu götürdü, götürdü mü Enes? Selam ver selam.
Merhaba.
Videodayım.
Bu işte ben kazanacağım.
Hayır ben. Şimdi size usta koşuşumu göstereyim.
Seni geçeceğim.
Fark attı bana. Fark attı bana çok kötü ya. Efendim. Tamam. Sana telefonu aman dikkat et düşürme tamam mı?
Düşürsen kızma lütfen.
Kızarım vallahi.
Üç.
Dur dur dur. Bu bisiklet çok şiş ya.
Üç, iki, bir. Arkadaşlar ben koşuyorum. Arkadaşlar. Yolda. Muhammed abi. Bekle.
Dur bekle. Şimdi annemin oraya tekrar dönüyoruz.
Ben gideceğim. Bisikletle.
Şimdi koşuyoruz. Koşuyoruz. Tempoyu artırıyoruz. Vazgeçtik yürüyoruz. Enes de yaşıyor. İşte geliyor.
Gördün mü?
Görmedim.
Bir daha yapayım.
Görmedim.
Bak.
Hadi çek. Çekiyorum. Kaldır. Hop kaldırdı.
Bu da biraz da e,
Çok da güzel kaldırdın. Sana Nobel veriyor.
arka kaldırmayı
Ha bak martı. Şöyle yaklaştıralım arkadaşlar. İstanbul'da bir uygulamanın şeyi, motoru.
Enes beni de bekle.
Olmuyor.
Kaldıramıyor mu?
Bekle, bu sefer kaldıracağım.
Biraz da ben süreyim scooter be. Elif.
Hayır. Elif biraz da Muhammed abi sürsün. Peki tamam. Bekle. Biraz daha hızlı otursam olur.
Ha, teknede kedi var. Siz duymazsınız belki arkadaşlar şu teknede.
Şu mavi tekneyi gördünüz mü?
Martı sürüyor çocuk.
Ay,
Biz de şu martılardan alalım ya para verip de.
tamam.
Şöyle yanın uzanı gösterelim.
Kaldırdım.
Bu videoya kaç like gelsin Enes?
iki yüz bin milyon.
iki yüz bin milyon mu? Çok gel.
Ee, neyse ab neyse abarttım.
Çok o ya, biraz azalt, azalt.
beş yüz bin.
Biraz daha azalt. Azalt. Bizim kanala o kadar abone gelmez. Veya bir like gelmez. Azalt, bayağı azalt.
altı bin.
Baya, biraz daha azalt.
yüz.
yüz like. Biraz daha azalt.
Ee, beş.
O kadar da değil, biraz daha yükselt.
on. Ben de sizinle gelmek istiyorum.
Bak on like tamam. on like. Tamam, seni de çekiyorum. Hadi Elif, seni çekiyorum.
Gel beni yakalayın.
<laughs> Bir de ben süreyim şu scooter, yeter gari. Yetti gari.
Kaçamaz, Sinan amca ön kaldı. Sinan amca arka kaldıracağım. Bak şimdi. Peki. Çok kaldıramıyorum zaten.
Bir videonun daha sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Az önce bir tık daha yüksek kaldırmıştım.
Hoşça kalın.